Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Gazilik ve Mareşallik unvanının verilişinin yüz üçüncü yıldönümü ve Gaziler Günü sebebiyle Anıtpark'ta anma programı gerçekleştirildi. Atatürk Anıtı önünde düzenlenen törene Bolu Valisi Erkan Kılıç, M H P Bolu Milletvekili İsmail Akgül, Garnizon Komutan Vekili Tankçı Komando Albay Cavit Nartop, Muharip Gaziler Derneği Bolu Şubesi Başkanı Sami Dinçer, Emekli Piyade Kıdemli Binbaşı Kıbrıs Gazisi Ahmet Şerafettin Yamaner, Siyasi Parti İl Başkanları, kurum müdürleri, gaziler, askeri erkan, öğrenciler ve vatandaşlar katıldı. Program kurumların Atatürk anıtına çelenk sunmasıyla başladı.
Selam. Dur.
Atatürk anıtına çelenk sunumunun ardından saygı duruşunda bulunup İstiklal Marşı okundu. Günün anlam ve önemine ilişkin Türkiye Muharip Gaziler Derneği Bolu Şubesi Başkanı Sami Dinçer bir konuşma yaptı. Türkiye Muharip Gaziler Derneği Bolu Şubesi Başkanı Sami Dinçer konuşmasında Mustafa Kemal Atatürk'e bin dokuz yüz yirmi bir yılında Mareşallik ve Gazilik unvanı verildiğini belirtti.
dokuz yüz yirmi bir Mareşallik e, ve Gazilik unvanı verilmiştir. Bu vesileyle bugün gaziler olarak addedilmiştir. Tarih boyunca hür ve bağımsız yaşamış Türk milleti işgal ve esarete alışık olmayan e, asil bir millettir. Bu uğurda kendisini, kendisini çepeçevre sarmış düşmanlarına karşı üç kıtada kılıç sallamış, zaferden zafere ecdadını örnek al-, alarak Anadolu'da, Kore'de, Kıbrıs'ta on beş Temmuz iki bin on altıda yapılmaya çalışan hain darbe teşebbüsünde canlarını hiçe sayarak vatan bayrak aşkıyla tarihinde birçok savaşa girerek yüzünün akıyla çıkmıştır.